Merhaba arkadaşlar. Kızım merhaba demek ister misin?
Merhaba.
Ee, bugünkü konumuzda e, kavanozda resim yapmak. E, gereken malzemeleri söylüyoruz. Tatlım söyler misin? Bir tane kavanozumuz var.
Kavanoz. Cam boyası.
Artı cam boyalarımız var. Bunların üzerine herhangi bir şekil yapmak dersimiz. Bunları yaparken de sağa solu dağıtmayacak şekilde devam ediyoruz. Evet tatlım. Hem yaparken arkadaşlarımıza da anlatırsak. İlk önce nasıl başlıyoruz?
Ben noktacıklar yaptım. Şelale. Baba şelalede yardım etsene. Ben neden şey yapamadım.
Tabii ki
Nasıl yapacağımı şey yapamadım.
tabii ki tabii ki sen istediğinde biz yapmadık mı? Evet, ilk başlıyoruz yavaş yavaş resim yapmaya. Tatlım ne yapıyoruz? Şelale yapıyoruz.
Her şelale yapıyoruz.
Evet gençler, şimdi suyumuzu yaptık. Bunu e, süsleyerek e, ağaç artı mavi gökyüzü kızıl renkli bir şeyler yapmaya çalıştık.
Baba o şelale ama yeşil şelale.
Ama mavi olmadığı için tatlım. Burada e, fazla boya çeşidimiz olmadığı için tamam da ondan boyadık bunu.
Mavi var. Bak su bazlı mavi boya bu.
İşte şişe üzerinde böyle bir şekil oluyor.
Gitgide mavileşir o zaten.
Gökyüzü yapalım biraz.
<laughs> Aa, ben de yapmak istiyorum. Bana da verir misin? Ben de yapayım.
Tabii ki.
Bir dur ya. Bir dur.
Şimdi aynı şekilde oradan aşağıya, yok şu şekilde tutuyorsun tatlım.
Oradan devam edeceğim hepsini.
Aşağı kadar, şuraya kadar. Şuna değdirmeme şartıyla bandır.
Bir dakika. Nereye kadar?
Mesela şöyle yapabiliriz.
Noktacık koy.
Aha.
Heh, tamam.
Şuraya kadar bak. Şurayı şöyle.
Tamam.
Şurayı da beraber devam ediyoruz. Resmimizi çizmeden önce kafamızda canlandırıyoruz. Ondan sonra e, şişe üzerine uygulama yapıyoruz. Bununla ilgili e, çok istek aldık. Böyle yaparsanız seviniriz gibi, paylaşırsanız mutlu oluruz gibi çok isteklerimiz oldu. Biz bunları e, tabii ki yaptıkça paylaşıyoruz. YouTube'dan bizi seyretmeye devam ediyorsunuz. Nereden seyrediyorlar kızım?
YouTube'dan. YouTube'dan.
YouTube'dan seyrediyoruz. Aynı zamanda da beğeniyoruz. Değil mi?
Hı hı.
Evet.
<laughs> Dur şurayı nasıl yapacağım ben?
Tamam.
Evet, gittikçe ne yapıyoruz? Şeklimiz ortaya çıkıyor yavaş yavaş. Fırçamızı her battıktan sonra temizliyoruz. Çünkü devam ediyoruz. Şimdi ne yapalım? Buraya biraz ağaç, koyu renkli ağaçlar yapmamız lazım ki resmimiz netleşsin.
Sen gövdesini yap, ben boyayayım.
Buralara böyle.
Yavaş yavaş sakarlığın yüzünden oldu ya. Hiç gözükmüyor kahverengi.
Gözükecek. Kuruyacak. Kuruduktan sonra.
ya Şunun rengi çok güzel ya. Şuna baksana anne. Niye merhaba demiyorsun? Sen de de, sen de de, sen de de, sen de.
Evet, hanımdan bir merhaba alıyoruz.
De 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 de. Hmm. Yemedi. Yalvarmayacağım. Suya bence, suya bence. Bu kırmızıyla ne yapacağız? Babi, baba, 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 baba. Bu kırmızıyla ne yapacağız?
Ne yapıyoruz? Yavaş yavaş.
Tamam işte bu kırmızıyla ne yapacağız?
Kırmızıyla da gökkuşağın tepelerini yapacağız.
Bakayım. Bu biraz şelale değil de başka bir şeye benzedi ya.
Buyur tatlım.
Ne yapalım?
Şimdi kırmızıya bandırıyorsun. Bandır bandır.
Oldu.
Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Şuralara böyle dokunduruyoruz.
Noktacıklar.
Evet. Yukarıya doğru.
Oluyor mu?
Evet.
Şuraları biraz daha dağıtmaya çalışıyorum. Nasıl oldu mu?
Bakalım.
İyi, çok tamam. O benim en sevdiğim renk.
Eline sağlık. <laughs> Tamam tamam. <laughs> Sen niye göster göstermek istemiyorsun?
Evet. Şimdi mavi ne yapıyoruz?
Ben buna slime koyacağım.
Şimdiki böyle yaparsak daha net gözükür bilmiyorum ama gittikçe şimdi buraları mavi kuruduğu için daha netleştirmemiz gerekiyor.
Ya? Baba, baba. Baba, bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim baba.
Efendim.
Bana slime alsana. Bunun kapağını kapatırım, şey yaparım. Slime koyarım, slime koyarım.
Olabilir.
Tamam. Alır mısın gerçekten?
Evet. Arkadaşlarımızla da e, yardım almak ister misin?
Ver ortayı ben boyayayım.
Devam et aynı kalınlıkta. Boyayı bandır. Bandır boyayı.
Tamam, bandırayım.
Evet, bir tane askerimiz var burada. Ucum. Nişan al.
Ateş. Oldu mu?
Bakalım.
Bir dakika.
Harikasın. Harikasın. Bravo. Yavaş yavaş ne yapıyoruz?
Baba o şeyle şuraları daha dalgalı dalgalı yapsak daha çok benzemez miydi?
Ya şimdi orada renk karışımı yapacağız. Nasıl yapacağız balım? Böyle böyle. Şimdi fazla çeşit rengimiz olmadığı için gittikçe
Ya şu an size çok çok merak ediyorum şeyi. Tamam.
evet.
Orada nasıl bir renk karışım?
Buralarda şu, şu bulut yapmamız lazım.
O zaman küçük.
Bandırma. Bulutu şöyle tık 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 yapacağız. Şu şekilde bakın. Bulutlarımız şöyle şöyle.
Ay çok yaptım, tamamdır. Ama biz küçük yapıyorduk değil mi?
Tamam, yukarılara yukarılara. Harikasınız. Tamamdır.
Ah.
Şimdi bundaki özellik fazla çeşitimiz olmadığı için ağaç, yaprak, gül, çiçek hiçbir şey yapamıyoruz.
Aa niye? Bizim aslında şeyimiz vardı. Sarı bu.
Zıt renkli bir şey yapmaya çalışacağız. Kulübe gibi deneyeceğiz.
Onunla ne yapacağız?
Burada gözükecek mi?
Oo, orada pembe çok ciddi vurdu. Ay.
Ben bir kamera arkasına geçeyim. Oh, oh, buradan daha iyi gözüküyor. Ciddiyim, buradan daha iyi gözüküyor. Bir dahakine annem gelsin o zaman. Ben çekerim size.
Bundaki asıl en güzel şey nedir? Bu resim kuruyacak. Kuruduktan sonra üstüne resim yapmak, şekil vermek daha kolay. Şimdi taze olduğu için ne yapıyor? Boyamız aktığı için şekil veremiyoruz. Fazla oynayamıyoruz.
Peki ne yapacağız?
Şimdi biraz bugünlük mesela yavaş yavaş yaptıktan sonra, kuruduktan sonra ona şekil vermeye çalışacağız.
Ben, ben, ben. Peki ben ne yapayım şimdi?
Şimdi sen şimdi ne yapıyorsun?
Hmm.
Ee, şuralarda koyu bir renk seçmen lazım.
Ee, mor.
Bu mu oluyor?
Aha.
Morda ne yapıyoruz?
Mor çok koyu.
Oo, bu çok harika oldu. Boya yaparken en çok sevdiğin renk hangisi tatlım?
Mor.
Mor.
Ve sarı ve kırmızı. Bütün renkler. Ve şu renk. Dur şimdi. Şu karamel rengi tonlu. Şu karamel. Bir de şu renk. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun baba?
Tatlım şu an bir ev yapıp oradan
Ama öyle ev çatı olmaz ki, öyle ev çatısı.
olur. Şimdi
Bir dakika, ben şuraya şuraya bir kalp yapacağım. Tamam. Hangi renk yapsam? Kırmızı yapacağım. Yok. Rengini şuradan yapacağım. İçine belki o renk yaparım. Bir de ben kalp yapmayacağım. Ee, bir dakika. Kalp şekli yapacağım. Balon yapacağım. Hmm.
Bu akşamlık e, resmimizin boya kuruması için asmamız gerekiyor.
Onun içine lamba koyup şey de yapabiliriz.
Çünkü boyalarımız aktığı için bunun e, kurumaya bırakmamız gerekiyor. Yarın akşam tekrar buluşmak dileğiyle şimdilik hoşça kalın. Ama sağa solu dağıtmıyoruz. Ortalığı topluyoruz. Tatlım arkadaşlarına bir bay bay yapar mısın? Görüşürüz.